Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
But first, let me take a selfie.
Video izleyin, video paylaşın, para kazanın. Neyse. Bugün sizlere öyle bir site tanıtacağım ki hem video izleyerek hem de video paylaşarak para kazanacaksınız.
Yok amına.
Yok. Evet, yanlış duymadın. Video izleyerek ve paylaşarak sen para kazanacaksın. Hemen aklınıza gelen ilk sorunun cevabını verelim. Parayı nasıl kazanacağız? Öncelikle sitemizin adı viuly nokta i o. Bu site yeni gelişmekte olan bir sitedir. YouTube, Facebook, Twitter, hani hepsinin bir karışımı. Ama YouTube daha çok öne çıkıyor. Arkadaşlar, yeni bir site olduğu için kendisini göstermek istiyor. Kendisini daha çok kişilere ulaştırmasını istiyor. Peki bunu nasıl yapacak? Para kazandırarak. Arkadaşlar, videoyu izliyorsunuz mesela. YouTube'da video izliyorsunuz değil mi? Enes Batur olsun, Rayman olsun falan. O videoyu izlediniz ya. Mesela viuly nokta com'da o videoyu izlediniz, siz para kazandınız. Evet. Video paylaşarak da para kazanabilirsiniz. Birinci sorunun cevabını aldıysanız aklınızdaki ikinci sorunun cevabına geçmek istiyorum. Siteye nasıl kaydolacağız? Hemen geçelim arkadaşlar. viuly nokta i o sitesine giriyoruz. Ben bu sitenin linkini aşağıdan size vereceğim. Gördüğünüz gibi burada oturum aç, kaydol yazıyor. İsmimizi, e-postamızı, şifremizi, bir daha şifremizi yazıyoruz. Ben robot değilim diyoruz en son ve gönder diyoruz. Ben önceden kaydolmuştum, o yüzden tekrardan kaydolmayacağım. Evet arkadaşlar, kaydolduktan sonra size böyle bir arayüz çıkacak. Gördüğünüz gibi videolar mevcut. Siteyi biraz size tanıtayım. Gördüğünüz gibi YouTube'daki gibi ana sayfa, trendler, işte geçmiş, daha sonra izle. Burada en iyi on kanal mevcut. Görüyorsunuz. Ve yeni kanallar var burada da. Yeni kanalları da sizlere gösteriyor. Ben bir tane kanal oluşturdum arkadaşlar. Hemen kanallarım diyoruz burada. Gördüğünüz gibi. Ve burada şöyle bir avantajınız var. Birçok kanal oluşturabilirsiniz. Evet. Bir sürü kanal oluşturun arkadaşlar. Böyle dağıtın böyle. Zaten beleş. Yani dağıtın böyle ya. İstediğiniz kadar kanal oluşturabilirsiniz. Bu-, buyurun. Ee, bundan iki önceki videomda iki bin otuz yılında gelmiş olan, burada da reklam yapıyorum. <laughs> iki bin otuz yılından gelmiş olan adam yalan dedektöründen geçiyordu. O videoyu buraya attım, hani dedim izlenir falan diye, oradan da biraz para kazanırız diye. Gördüğünüz gibi on attım. Bir görüntülenme gelmiş. Onu da <laughs> kendim izlemişimdir kesin.
Şimdi size sağdaki bir tane de abonem varmış. Vay be. Şimdi burada bakiyemiz, gördüğünüz gibi bakiyemiz viuly parasıyla. Bu yaklaşık bu kadar etheryum ediyor ve yaklaşık bu kadar Amerikan dolar ediyor. Ben bu Ethereum'u çekmeyi denedim. Bu Bitcoin'le falan uğraşıyorum. Ee, ama bu bakiyenin viuly parasının en az yüz olması lazım. yüz olunca yani Ethereum'a dönüştürüp kendi cüzdanınıza atıp rahatlıkla parayı çekebiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Ama Amerikan doları ile denemedim. Arkadaşlar peki benim yüz bin küsür viuly param nereden geldi? Hemen onu da söylüyorum. Gördüğünüz gibi sistem kaydolur olmaz size yüz bin viuly parası veriyor. Buradan sıfır nokta sıfır sıfır doksan viu'da biri bağış attı büyük ihtimalle. Oradan geliyor. Siz, birazdan onlara da geleceğim. Bu kadar yani param var. Gördüğünüz gibi. Buradan kanallarım diyoruz. Bakın kanal ekle. Kanal ekleyebiliriz. Hakkında buradaki başlık denilen şey sizin kanalınızın adı. Kanalınızın adını ne koymak istiyorsunuz? Açıklamanızda bu YouTube'daki hakkında kısmındaki açıklama yani aynısı. Gönder diyorsunuz. Kanalı ücretsiz diyorsunuz. Buradan kendi, e, profil fotonuzu koyabiliyorsunuz. Buradan kendi profil fotosunu koyabiliyorsunuz. Küçük resim yani. E, buradan da kapak resminizi koyabiliyorsunuz. Bir daha bir ana sayfaya geçelim. Arkadaşlar burada son videolar var. Gördüğünüz gibi. Kullanıcıların attığı son videoları burada görebiliyorsunuz. Yeni videolar kısmında aynı YouTube'daki gibi trendler var. Önerilenler var. İzleme listeleri var. Mesela trendlere bir girelim. Neler varmış? Trendde bugün bunlar varmış. Ya <clears throat> genellikle böyle sapık, böyle kitle burada herhalde. Anlamadım onu pek. Bu şekilde videolarda nasıl yüklüyorsunuz? Onu göstereyim. Burada video yükle diyor gördüğünüz gibi. Ona giriyorsunuz. Video ayrıntıları, başlıkları yazıyorsunuz. Açıklamanızı yazıyorsunuz. Tek bildiğimiz etiketler. Etiket kısmında yazıyorsunuz. Filtre artı sekiz ya da aile şeyi, ona göre bir işlem uyguluyorlar. Kategoride burada bir sürü kategori var. Siz zaten kaydolurken kategorilerinizi seçtiniz. Yani şu ne demek? Ben mesela filmle ilgili sadece videoları görmek istiyorum. Yani filmle ilgili de olur. Tabii ki bunları da ileride değiştirebiliyorsunuz. İşte kategorinin hangisi olduğunu, mesela YouTube'da da eğlence var, kişisel vlog var, eğitim var. Onun gibi. Ana video, normal video diyoruz. Yayın türü şimdi veya sonra. Yani istediğiniz tarihe de, istediğiniz tarihte de bu video yüklenebiliyor. <clears throat> Ücretsiz video.
Onayla diyoruz ve sonraki diyoruz. Burada videonuz yükleniyor. Kapak resminizi koyuyorsunuz ve video yollanıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Sormak istediğiniz başka bir şey varsa eğer yorumlara yazarsanız oradan da cevaplayabilirim. Yani sitemiz bu şekildeydi. Her şeyi anlattım diye düşünüyorum. Sizlere inşallah yine yardımcı olabilmişimdir. Video izleyin, video paylaşın, para kazanın. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
We get rich, but the game be spitting. Oriental poison.